Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeni çıkan bir F P S oyunu Outlawed'da karşınızdayım. Yapımcıları göndermişler. Steam'deki yorumları olumluydu. Ee, bir bakalım istedim. Oyunumuz hem P V P hem P V E özelliklerini içinde barındırıyor. Aynı Hunt Showdown gibi, işte Tarkov gibi, Delta Force'un işte Tarkov modu gibi gibi gibi. Hem gerçek oyuncularla kapışıyoruz hem de işte haritada lootlanıyoruz. Haritadaki N P C mi artık boss mudur, canavar mıdır, ne var bilmiyorum. Deneyimleyip göreceğiz. Onlarla kapışıyoruz. Yani olabildiğince çok loot'u alıp alandan çıkmaya çalıştığımız bir oyun. Oyunun Türkçe dil desteği var. Şimdi karakterler var. Bir şeyi fark ettiriyor mu peki? Sınıf var mı? Yok, sanırım sadece karakter olarak. Şöyle yapalım. Şimdi depomuz var. Bu tarz oyunları izleyenlerin zaten aşina olduğu bir, e, envanter sistemi. Ve bir de kara borsa. Buradan biriktirdiğimiz, oyun içinde kazandığımız paralarla buradan silahlar satın alabiliyoruz. Yükseltmeler yapabiliyoruz. Ben de sizinle birlikte inceliyorum. Ve karakter satın alabiliyoruz. İşte cephanelerimiz, medkitlerimiz hepsini buradan satın alıyoruz. Şimdi şöyle solo olarak oyunu bir başlatalım bakalım. Sağ tarafta görevlerimiz var. Ee, kameramı kapatıyorum. beş yapay zeka öldür diyor. Karşılığında bin X P, beş bin de para veriyor. beş tane kutu aç, yani loot sandığı aç diyor. Yine bin X P ve beş bin para. Bir kez güvenli bir şekilde tahliye edin. Yine bin X P ve sanırım beş bin paraydı. Yani düşük bütçeli Tarkov diyebiliriz. Hunt Showdown diyebiliriz. Ee, başlangıç alanı. Tehdit düşük olsun bakalım. Gün batımı iskelesinden başlayalım. Low poly bir karakterimiz var. Çevre detayları, yani grafikler, onlar da low poly sayılır. Oyun sesini birazcık kısalım. Bunlar yapay zekalar. Vuruş hissi hiç fena değil. Hayır lan. El bombası attım kendime. F'le alıyormuşuz. Ben E'ye bastım. Hmm, mayın yerine şey alıyoruz. El bombası. El bombası kalsın ya. Çelik yelek. Bizde level üç var. Ha, istiflemek için tab. Tamam, o zaman mayını da alabilirim. Aynen. Ayak sesi var. Şu tarafta ayak sesi. Geldi.
Toplam dört yapay zeka öldürdük. Büyük sandığımız var. Bunu da açalım. Eşsiz hediye. Bunu bırak. Güvenli kutuya daha önemli bir şey al. Mesela güvenli kutuya yani bin iki yüz dolar diyor mesela. Yani en pahalısını at buraya. Daha pahalı bir şey buldukça onu güvenli depoya alırız. Camları kırıp geçme mekaniği var. Yine ses var. Helikopter arayacak mı beni? Aa, yapay zeka bırak. M on altı. Hop. Neredesin lan? iki bin gizli fotoğraf. Bıçakla değiştirelim yerini. Oha, roket atıyor. Bu arada vuruş sesi tatminkar ha. Bunlar güçlü mü? Zırhlı sanki bunlar. Evet, bunlar zırhlı. Ölürüz. Aldım kaskını, öldü. Aldım senin de kaskını. Bakalım bunlardan değerli bir şey düştü mü? Güzel. Şeysizlere, kasksızlara P S tek atıyor.
Kardiyo kardiyotonik. Ne bu? Adrenalin şırıngası gibi bir şey mi? Yani ver bakayım şunu yere, neymiş bakalım. Var mı zaten üstünde? Hop. Kaç kaç kaç. Tırmanıyor musunuz lan? Canavar kamyon modeli. Ver bunu, şununla yer değiştir. Level iki sırt çantası. Tamam, artık daha fazla alıyordur üstümüz. Hocam bizdeki level üç müydü? Evet. Hadi ufaktan çıkış noktasına doğru ilerleyelim. Bu arada araba simgeleri var. Sniper da güzelmiş. El bombasını nereden yedim? Dur bakayım. Buradaki arabaya gidelim. Sanırım sürülebilir bir araba. Bu arada şey gerçekten keyifli. Çatışması gerçekten keyifli. Ha, airdrop. Bir takımlı girmeyi deneyeceğim. Solo girdiğim için sanırım şu an komple botlarla oynuyorum ya da ilk maçım olduğu için olabilir. Güzel, ezerek de öldürebiliyoruz. Haritada gördüğümüz gibi farklı arabalar var. Soldaki iş makinesini falan sürebiliyoruz. Evet, çıkış noktasına geldik. Helikopter geliyor diyor. Buradan bir çıkalım. Bir tane takımlı girelim. Dediğim gibi ya solo girdiğim için ya da ilk maçım olduğu için. Daha önce hiç girmedim. Şu an sizle birlikte ilk defa girdim. O yüzden full bot olabilir ya da solo girdiğim için. Bir bakalım. Var mı buradan vurabileceğim bir yapay zeka? Başarıyla tahliye olduk. Silah eklentilerinin kilidi açıldı. Optik açıldı.
Sniper'da bir şey açamadık çünkü çok oynamadık. Şimdi takımlı diyelim. Getirdiklerimizi boşaltsaydık keşke. İki kişilik bir takımız. Yanımızda bir kişi var. Hadi şöyle orta riskli bir yere gidelim. Yarış pisti. Araba işaretledi. Arabaya mı gidelim? Boş ver kanka arabayı. Hop bir tane daha var. Dışarıda bir daha var. Üstümüze koşuyorlar zırhlılar. Ne o, airdrop mu? Hayır şey. Looper nerf diyor. Looper boss gibi bir şey mi acaba? Oğlum vuruş vuruş sesi çok iyi. P U B G'den sıkıldınız mı? Sarar. Bak buranın tehdidi yüksekmiş. Etrafımızı sardılar. Ne darlıyor lan beni? Bizim eleman düşürmüşler. Geliyorum kanka. Geliyorum. Nasıl kalktı lan o? Eleman şu itfaiye bölgesini işaretliyor. Neden acaba? Ve kendisi de oraya gidiyor zaten. Ben de onu takip ediyorum. Buradan bir headshot. Bir tane daha. Sniper keyifli.
Mıhlıyorlar bizimkini. Kanka ölme, mermim az. Oo, boss bu boss. Kapat kapıyı. Kapıyı da kapat. Oğlum düşme lan. Oo. Kanka benim seni kaldırmam lazım. Mermi ver, mermi ver. Ölüyorum. Saklanabiliyoruz. O kalkan mı sıkıntı işte. Köşeye sıkıştık. Ha, bu şırınga bak yerden aldığımız kendimizi canlandırmaya yarıyor. Hadi lan. Oğlum. Benim burada canlandırmamam lazım kendimi de. Gidemiyorum. Önümü kapattı. Arkan dönsene. Aa, başka canlandıramıyorum ki kendimi. Bizim eleman ölü zaten. Ben de ölmeyi bekliyorum. Ee, bu görevimiz fail. Vallahi oyun keyifli. Ya harbi sardı. Yani şu ana kadar yapay zeka öldürsek de yapay zeka öldürmesi de keyifliydi. Aslında kolay bölgelerde gezdik. Zor bölgelerdeki yapay zekalar işte boss da varmış. Boss'u yeni gördük. Yeni çıkan bir oyun. Oyuncu sayısında birazcık bir artış olacaktır. Nereye kadar artar bilmiyorum. Anlık kaç oyuncuya ulaşır hiçbir fikrim yok. Ama bence keyifli. P U B G'de hilecilerden kanser olmaktan sıkıldınız mı? Kesinlikle oynayabilirsiniz abi. Daha fazla uzatmayacağım, videoya devam etmeyeceğim. Bir solo bir de takımlı olmak üzere iki maç girdik. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.